Sese doğru. Gelin gençler. myclub modunu oynayacağız. PES 2017'nin PC'de. Henüz gençler PlayStation 4'te mi yoksa PC'de mi oynayıp oynamayacağıma net olarak karar vermedim. O yüzden bu videoda gireceğiz, bir myclub moduna bakacağız. Takımımızı oluşturacağız. En azından bilmeyenler için de minik bir kılavuz olmuş olacak. İşte myclub'a hoş geldiniz diyor. Tabii ki oyununuzun orijinal olması gerekiyor myclub oynayabilmek için. Okey diyoruz, tamam diyoruz. Şimdi kulübünüzün diyor memleketini belirleyin diyor. Kulübümün memleket Türkiye olsun. Biz tabii ki Tantuni Spor'u oluşturuyormuş gibi düşüneceğiz. Yeni adı girin diyor. Bu ne ya? Aa bir dakika, memleket. Bunlar var mıydı ya? Aa. <laughs> Bir dakika. Adana Akuhisaru. Ulan Konami ya. Filmsin yemin ediyorum ya. Trabzon, Sivas, Mersin, Konya, Kayseri, İzmir, İstanbul, Gaziantep, Eskişehir, Bursa, Antalya, Ankara tamam da Adana, Madana. Akuhisaru nedir ya? Japonya bunlar. Akuhisaru. <laughs> Dur ya, Mersin olsun. Mersin olsun. Tantuni diyarı Mersin. Şimdi takımınızın temel şablonu olacak kulübü seçelim. Gençler biliyorsunuz lisanssız olması gerekiyor ligimizin. O yüzden lisanssız bir lig üzerine kurmamız gerekiyor. Biz biliyorsunuz geçen sene, daha doğrusu PES 2016'da İngiltere Ligi'nden bir takım üzerine kurmuştuk. Fakat şu anda bildiğiniz gibi PES 2017'de İspanya Ligi de lisanssız. O yüzden İspanya Ligi'ne de kurabiliriz Tantuni Spor'umuzu. Deneme yapıyoruz zaten. PV Sky Blue White diyor bir takım varmış. Burada sadece Barcelona ve Atletico Madrid biliyorsunuz lisanslı La Liga'da. La Liga'da oynamak farklı bir heyecan olabilir. Bu takımı seçelim. Formaları ve amblemleri gelecek bizim takımımıza. Buna tamam diyoruz şimdilik. Tabii ki dediğim gibi henüz karar vermedim. PlayStation 4'te mi yoksa PC'de mi oynayacağım, ona bakacağız. Yarın geliyor gençler PlayStation 4 için olan PES 2017. Şimdi takımınız için bir menajer seçin diyor. Menajerimizi seçiyoruz. Liderlik 4 taneymiş zaten. Dandirik dondirik, biz ismine bakıp beğeneceğiz. Sabatani, Aramburu, Fischer, Roldan. Fischer, Roldan. Eminim şu şeylere bakalım. 4-3-1-2. 4-3-1-2. 4-3-3. Bence 4-3-3 bize daha uygun olur. 4-3-3'ü seçtik. İspanya'ymış vatandaşlığı. Şimdi tamam diyoruz direkt. İmzalıyoruz. Yeni teknik direktörümüz hoş geldi. Öncelikle kulübünüzü güçlendirmem gerekiyormuş. Yetenekli bir oyuncu kiralık olarak. Kiralık olarak bize oyuncu. Kimi alalım? Haydi bakalım. Tevez var.
7 yıl diyor. Boateng diyor 5 yıl. Agüero 5 yıl. İbrahimovic 5 yıl. Thiago Silva 3 yıl. Acaba ne seçsek? Acaba hangisini seçsek? Tabii ki tüm gözler şu anda İbo'da. Bir şey söyleyeyim mi? Agüero. <laughs> Pisi boya. Agüero'yu zaten istiyordum ben. 5 maçlık sözleşmesi var diyor. 5 maç boyunca bizlerle olacak sevgili Agüero. Şimdi top açılımı falan da yapacağız. Tabii ki menüye bir bakalım. Ana menüsünde bize kaç GP vermiş olacak. Kulübünüzün kadrosu belirlendi diyor. Kadromuza bir göz atalım şimdi. Tabii ki bir merak konusu daha var. Tomane var mı yok mu? Ben yok diye tahmin ediyorum. Benim tahminlerim olmadığı yönünde. Falan falan şöyle bakıyorum hani enteresan bir şey var mı diye. <laughs> Tek enteresanlık Agüero'da ya. Başka bir şey yok. Tamam diyoruz tabii ki, onaylayacağız. Kulübüm kaydedildi diyor. Ve bol bol GP kazan ki diyor. İşte top aç diyor. Yeni oyuncular al diyor. Gençler PES 2017'nin myclub modunda bir yenilik vardı. Transferlerle ilgili bir şey. İstediğimiz oyuncuyu transfer edebiliyorduk. Böyle duyurdular ama kazın ayağı öyle değil galiba. Ona bakacağız. Temel oyun deneyimini yaşamanın zamanı geldi diyor. Takım yönetimi. Tamam dedik. Takımın adını falan yapmadık daha ama ya. Takımın kimyasına bakın diyor. Şimdi takımın kimyasına bakacağız. Oyuncuları, menajerlerin takım talimatlarına uygun olan yerler. Bunları biliyoruz zaten. Takım ruhu çok önemli. Bilmeyenler için de anlatmış olayım. Oradaki takım ruhunu yükseltmeye bakın. İsterseniz dünyanın en büyük oyuncuları sizde olsun. Takım ruhunuz 5-10 civarı olursa bizim Egemen Kaan çıldırıyor içeride. <laughs> Jortingen olursunuz. Şimdi Dagama'yı diyor. Tıklayın diyor. Sağ alttaki şurayı seçin diyor. Değiştireceğiz. Başka bir kaleciyle. Bak kimya yükseliyor. Takım ruhu yükseliyormuş bu adamı seçince. Takım ruhu bayağı bir yükseldi. Bunları da geçtik. Ve 100 GP daha aldık. Gayet güzel. Şimdi de yeni bir oyuncu alma sürecinden bahsediyor. Özel temsilci. Bir oyuncuyla sözleşme imzalamak için özel bir temsilci kullanın. Tamam, kullanalım. Kullanalım bakalım. Özel temsilci kullanmak diyor. Bilmeyenler için okuyorum tabii ki. Eğitim amacıyla diyor falan falan. Şimdi görüşme talepleri diyor. Siyah top çıkma olasılığı 0. Bize sarı top çıkacak demek bu. Bakın sarı top %100'müş. Tamam diyoruz. myclub parasıyla öde diyor. myclub parası. Bu deneme zaten, yani gösteriyor bize ne olduğunu. Aa, topların dönüşü falan şahane yalnız ya. Yalnız bir hızlı mı dönüyor, bana mı öyle geliyor ya? Şimdi bas deyin, basıyorum. Bastım gençler. Efektler, animasyonlar falan bir güzel oldu. Sarı toptan bakalım ne çıkıyor. En büyük top gençler siyah. Yani en çok yıldız çıkma olasılığı siyah topta 90 üzeri. Ondan sonra sarı top var. Ondan sonra işte gümüş top var falan gidiyor. Alex çıktı, Alex. FIFA'daki Alex Hunter mı bu? <laughs> Brezilyalı oyuncuymuş. 34 yaşında. Yahu emekliliğin gelmiş. Niye geliyorsun? Peki anlaştık.
Birden fazla yetenek avcısı ayarlandığında diyor dereceleri artıyor. Yani 3 tane yetenek avcısını birleştirip sağlam oyuncu çıkma olasılığını arttırabiliyorsunuz. Görüşme isteği dedik. 3 menajeri birden, 3 temsilciyi birden gönderiyoruz. Tabii ki Jortingen adamlar çıkacak. Bastım geçtim. 500 GP aldım bu arada. Toplar dönüyor. 2000 puan kusursuz transfer görüşmesi yaptığım için kim çıktı? 50'lik adam çıktı. 57. 1-10. 1-10 çıktı. Hoş geldin 1-10. Bakalım yeni bir efsane çıkacak mı bizden? Oyuncu alanını tek bir adaya indirdiğinizde aday. O oyuncuyu takıma almanız garanti olur diyor. Her maçtan sonra yetenek avcısı elde edersiniz diyor. Müzayede listesi. Bakın bunlar önemli işte. Kendi yetenek avcısını satamıyorsunuz. Şuna tamam diyelim bir. Bununla işte galiba mesela atıyorum Ronaldo'yu, ben öyle biliyordum. Ronaldo'yu açmak için illa toplardan çıkartmanız gerekmiyor. myclub kayıtlarını daha yakından inceleyebiliyoruz. Daha detaylı. Hediye simgesi bakın. Yetenek avcısı tarafından bir oyuncu alınmış. Tabi aşağı yukarı yapamıyorum ben. Buna basmak zorundayım. 50 myclub parası diyor. Tamam dedim. Bakalım şimdi ne çıkacak karşımıza. Başlama vakti geldi diyor. Kulüp kuruluyor diyor. Kulüp evindeyiz şu anda. Tamam diyelim. Bakalım kulüp evinde neler varmış. Takımın adını falan değiştireceğiz tabii ki. Tekrar söylüyorum gençler. Özellikle ilk defa izleyenler için, yani MyClub'ı da bilmeyenler için faydalı olsun diye bu şekilde anlatıyorum. Her gün her giriş yaptığınızda size bonus veriyor. O yüzden MyClub'ı oynuyorsanız her gün bir giriş yapmayı unutmayın. Puanlarınızı bol bol toplayın. Aylık bakım bildirimi diyor falan, takım yönetimi. Bilgisayara karşı maç yapabiliyoruz. myclub üyeleri buradan kadronuzu görebiliyorsunuz. Antrenman yaptırabiliyoruz. Gelen kutusunda 11 tane, işte bu güzel tarafı bak. Gelen kutusunda 11 tane diyor ki 10.000 diyor GP verdik diyor. Alalım. Teşekkür ederiz Konami. Aldık mı? Ondan sonra bir tane özel ajan diyor bak, kurtlar bonusu diyor. Alalım tabii ki. Teşekkürler Konami. Ondan sonra 80 üzeri dijital sipariş verdiğim için, Steam'den aldığım için 80 üzeri bir tane temsilci var. Tamam, bunları tek tek anlatmaya gerek yok. Hepsini ben bir alayım. Hepsini aldım gençler. Bütün hediyelerimizi aldık ve Konami'ye teşekkür ettik. myclub mağazası bölümünde myclub paraları satın alabiliyorsunuz. Oyun planı var ve myclub kayıtları var. Buraya da bir girelim. Orada da bir hediyemiz var herhalde. Bir hediye aldı diyor. Bakalım. 50 myclub parası. Görüşme yapmışım. Bir 50 myclub parası daha. Bu paralar önemli gençler. Bakın şu anda 32.350 GP'miz var. Yani 3 tane top açabiliyorsunuz. Her 10.000 GP bir top açabiliyorsunuz. Ve 250 myclub parası yanında yıldızlı olanla da her 250 myclub parasına bir oyuncu açabiliyorsunuz. İlaveler bölümünde gençler son 20 maçınızın sonucunu görebiliyorsunuz. Sıralama falan var. İstatistikler var. Takım verisi kaydı var ve takımı düzenle var. Takımı düzenle bölümünden takımın ismini değiştirebilirsiniz. Şu anda mesela takımın adı buydu. Biz tabii ki ne yapacağız?
Tantuni Spor yapacağız. Kısaltmasına da tabii ki Tantuni Spor Kulübü diyerekten. Yalnız bunu Tantuni Spor FC falan yapmayı düşünüyorum ya. Okey diyelim. Tamam dedik. İsmini de değiştirdik takımımızın. Şimdi takım tasarımını kopyala diyor. Memleket ayarı falan diyor. Takım verisi kaydı diyor gençler. Şu kaydı bir kaydedelim. Takımımızı bir kaydedelim. Oluşturduk. Şu anda yaptığımız tüm ayarlar kaydedildi. Ve maç bölümünden dediğim gibi maçlara girebiliyoruz. Sözleşme bölümünden şimdi bir top açılımı yapalım. Videoyu öyle sonlandıracağız büyük ihtimalle. En iyi temsilci, özel temsilci, yetenek avcısı. Bir en iyi temsilci kullanarak sözleşme imzalayın diyor. Bir girelim bakalım en iyi temsilciye. Neler varmış? İşte bunlar bak %2.8 diyor mesela. Siyah top çıkma olasılığı çok düşük. Bunlar yani bunlar dandirik menajerler benim deyimimle. O yüzden buradan değil de özel temsilciden açmak daha iyi. Özel temsilci bizim kaç tane var şu anda bize Konami'nin verdiği? O bayağı varmış. Bunlardan şimdi gençler açılış yapacağız. Bakalım UEFA diyor, UEFA.com diyor. 2015'in diyor en iyi oyuncuları diyor. %90 üzerinde siyah top açma olasılığı var. Toplar dönsün mü? Dönsün çocuğum. Toplar dönüyor. Evet dedik. Bakalım bize ilk toptan PES 2017'nin My Club'ındaki ilk toptan hangi isim çıkacak? Elleri göreyim, elleri. Elleri göreyim, toplar dönüyor ve bastım. Ulan bu kadar topun arasında da siyah. Evet siyah. Siyah geldi, gayet güzel. Özlemişiz top açılımını. Toplar döndü. Kim geldi bakıyoruz. Kim geldi? 90 üzeri bir adam bu. Ve kim geliyor? İşte Sergio Ramos. Vay be, aslansın be. Sergio Ramos. 90 güzel. Savunma çok önemli gençler. 90'mış overall'ı. <laughs> Overall gücü ve hoş geldin Sergio Ramos. Buradan takım için ekle diyebilirsiniz. myclub üyeleri için ekle diyebilirsiniz. Biz myclub üyeleri için ekle diyelim şimdilik. Ve şimdi gençler bir top daha açacağız. Bakalım o toptan kim çıkacak? Burada %20'ymiş siyah açma olasılığı. %52'ymiş, %4'müş, %3'müş. Böyle dandirik dandirik yüzdeler var. Biz tamam şunu bir açalım. PES ajanıymış bu da, neyse artık. Evet diyoruz. Toplar dönüyor. Bu topları şu anda içinden abi benim için aç, benim için aç diyenler için ve tabii ki mazlum için. Dur ya, mazlumu da yanıma bir alayım be. <laughs> Mazlumsuz olmaz. Bastım. Haydi mazlum be. Sesime doğru gel. Hayır ya, sarı verme ya. Sarı verme. Tamam ver ya. <laughs> Tamam ver hadi ver. Ver sarıdan iyi oyuncular çıkmıyor gençler, yine bilmeyenler için. Bakalım kim çıktı? Lamela çıktı ama 81'miş gücü. Fena değil söyleyeyim yani. Onu da hemen dur takım için ekle değil.
Dur geri gel. myclub uğraşamayacağım çünkü şu anda kadroyla. Onu da ekledik. Açacağız, hepsini açacağız gençler. Bütün toplarımızı açacağız. %52 diyor siyah top çıkma olasılığı. FC... Abi bir dakika. FC Barcelona Legends mıydı o? FC Barcelona ajanlarıymış ya. Ya şu Legend'lar da gelecek yakında gençler. Yani Ronaldinho'yu falan alabileceğiz myClub'a. Evet dedik ve toplar dönüyor. Yeniden alalım Mazlum'umuzu yanımıza. Sevgili Mazlum. Sevgili Mazlum. Bir yıl boyunca dövdüm seni çocuğum. Akıllanmışsındır umarım. Hadi seviyorum seni, dövmüyorum bu sefer. Ve bastım. Sesime gel. Sesime gel. Hayır! Sesime gelsene çocuğum. Sarı niye çıkıyorsun sarı? PES 2016'da hep söyledim ya. Sarı en güzel değil mi ya? Altın top. <laughs> Daha iyi olması lazım. Denis Suarez. myclub üyeleri için ekle dedik. Zaten hiç umudum yok bu top açılışlarından. Onu net söyleyeyim. Yani %52'den bile bir şey çıkmadı. Ha şu da %56. Ya siyah çıksın bari ya. Siyah çıksın. Diyecek ki yorumda abi diyecek. Artık Ronaldo'nun kuyruğu da yok. <laughs> Arkada Ronaldo vardı ya. Cristiano Ronaldo. Şimdi diyecek ki abi diyecek o 10 numaranın elinde top var ya. O topu gördün. Ama bir şey söyleyeyim mi? Toplar çok hızlı dönüyor be. Toplar çok hızlı dönüyor gençler. KONAMI bunu iyi hızlandırmış. Bastık bakalım. Herhalde böyle ayar mayar yapmasınlar diye. Ama yok artık. Yok artık. Ey KONAMI. Sana sesleniyorum. Bu niye koştu? Allah Allah. Jordi Alba çıktı 86'lık. Aa siyah. Ne oluyor be bir dakika. Ama yok artık. Yok artık. Ey KONAMI.
Yok artık. Ey KONAMI. Sana sesleniyorum.
Gençler siyah mı çıkmıştı? Aa bir dakika, ben düzenlerken izleyeceğim orayı. Ben sarı çıktı dedim. Siyah çıktı, nasıl oldu o? Demek ki biraz daha gidiyor böyle. Dur dur bir kafam karıştı. Aa myclub üyeleri için ekle ya. Jordi Alba adam mıdır, adamı nasıldır ya? Hoş geldin Jordi Alba. Aa enteresan. Devam ediyoruz, devam. %3'müş. Bundan diyor sarı çıkacak diyor. Hiç heveslenme diyor sevgili KONAMI. Bir tane siyah koymuş bak. Ama siyah oldu da çok görünmüyor. Bir dakika, göremiyorum şu anda. Siyah yok. Pardon ya, siyah yokmuş. Aa varmış. Daha yer. Oo. Bir. İki sarı gördüm. Bir siyah, iki siyah mı var? Neyse bastım bakalım. Toplar fazla. Haydi be. Haydi be KONAMI.
Beyaz çıktı zaten, beklemeye gerek yok. Kim çıktı? Alex Vidal. <laughs> Alex Vidal çıktı. Nadirlik gümüş diyor. myclub üyeleri için ekle dedik. Top açılımlarını seviyoruz gençler ve bu senede inşallah bol bol top açılımı olacak. Devam diyorum. İki tane varmış daha bundan. İki tane daha varmış. Dönsün toplar. Dönsün toplar ve bastım. Sarı. Sarı çıktı, sarı. Bakalım kim çıkıyor? Hulk. <laughs> Hulk nasıl sarı toptan çıkıyor ya? Allah Allah. Bir tuhaf, bir değişik gençler. Hulk adam mıdır, adamı nasıldır be? Vallahi siyah toptan çıksa şaşırmazdım yani. Güzel. Devam ediyoruz, devam. Bol bol top açıyoruz. Bir defa daha diyor. Evet dedik. Toplar dönüyor yine. Bir tane siyah gördüm. Bir tane siyah gördüm. Başka siyah yok herhalde. Bir tane, iki tane mi siyah var? Bastım ben, bilmiyorum. Ama siyah çıksa çok şaşıracağım artık şuradan. Haydi be. Gene sarı çıktı. Bastık geçtik direkt, beklemiyorum bile. Zoma. Hep 80 üzeri oyuncular geliyor. Zoma geldi. Toplar dönüyor, toplar dönüyor işte. Ve bastım bakalım. Beyaz çıktı. Basıp geçiyoruz. Endoye diyor, bilmem ne diyor. Bunu direkt serbest bırak diyelim. Serbest bıraktıkça bakın GP kazanıyorsunuz. Dandik oyuncuları serbest bırakırsanız GP'nizi arttırırsınız. Ya da antrenör yaparsınız. Bazı oyunculara onun güçlerini yedirebilirsiniz. Toplar yine dönüyor. Bunlarda siyah yok zaten. Sarı çıkarsa şanslı oluyoruz. Bastık. Ve Konami'nin fake'i. Konami'nin fake'i. Diego Renan geldi. myclub üyeleri için ekle dedik. Ve son mu? Bakalım son top olsa gerek herhalde. Evet, son top. Son top %2 diyor zaten gençler bunlarda. Ha, kadro listesi. Birini daha gönderelim bir dakika. Bu son topu da içinden abi benim adımı söyleyerek aç diye. Aa, siyah var ha. Benim adımı söyle içinden öyle aç diyenler var. Benim için aç diyenler var. Onlar için gelsin. Ama şunu söyleyeyim çocuğum, %2 ve beyaz çıkacak. Haberiniz olsun. Bastım. Aa, sarı çıktı gene be, iyi. <laughs> Vallahi sarı çıktı, bir sevindim. Bakalım kim çıkıyor. Yalnız sarılarda da koşuyor bu oyuncu şeyler. Bu sefer PES şey değişik yani. PES 2017 gençler bir farklı. Perin geldi kaleci. Ulan çok iyi arasam bulamazdım biliyor musunuz? Kaleci çok önemli. Kaleci çıkarttık ve myclub üyeleri için ekle dedik. Perin'e de hoş geldin diyoruz ve bütün temsilcilerimiz bitti gençler. Bakın burada da topları göstereyim size. Siyah top demek 85 üzeri oyuncu demek. Sarı top demek 80-84 arası. Gerisini zaten okursunuz.
Topların da mantığı bu şekilde. Bakın en iyi temsilcilerde hepsi Jortingen. Açmaya gerek yok. 10.000 GP yemeye gerek yok. Çünkü siyah çıkmayacak demektir bu. Pekala. Pekala, bu kadar olsun gençler. MyClub'a bir giriş olmuş oldu bu video. Buradan kiralık sözleşmeler yapabiliyorsunuz. Menajer alabiliyorsunuz falan falan. Bunların hepsini anlatacağız zaten. Biz kulüp evimize gelelim. Tantuni sporumuzu yavaş yavaş oluşturacağız. Son olarak şu bilgiyi veriyorum tekrar. Yarın, pazartesi yarın ve PlayStation 4 için gelecek ve orada bir düzenleme yapacağım. Yeni sezon formalarımız var Tantuni Spor'un. Onları ekleyeceğim ve Tantuni Spor'u tam anlamıyla kurduktan sonra artık hem ana ligimize hem de My Club'ımıza hızlı bir başlangıç yapacağız. My Club'da ana ligde hemen hemen eş zamanlı yürütmeye çalışacağım bu sefer. Umuyorum güzel bir yeni sezon olur bizler için. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün beğen butonuna. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. İşte bu. Sevgiyle kalın.
Öyle boş durma, sen de sese gel. Haydi boş durma, sen de sese gel. Öyle boş durma, sen de sese gel. Abone ol, tıkla, sen de sese gel.
Sen de sese gel.
Gel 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 gel.
Sen de sese gel.
Gel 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 gel.
Sen de sese gel. Sese gel. Salla kafayı. Salla, salla, salla kafayı salla, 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 salla kafayı salla, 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 salla kafayı salla.